Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Belkısın Hobileri kanalıma hoş geldiniz. Dışarıda bir çekim yaptığım için sesimi böyle birazcık hafif tutmalıyım. Konuya komşuya duyurmamak için. Arkadaşlar bugün şöyle kötü bir şeyle karşılaştım ve direkt kontrol ettim. Bütün orkidelerime sadece bunda var ve onu sizlere göstereceğim. Onun öncesinde şöyle orkidemizi bir tanıyalım. Bu güzellik benim ayıla bayıla aldığım, çok çok sevdiğim Torino. Hani uzun süreli çiçekli kaldığı için kendisini çok çok sevdiğim bir bitki. Bir kere sadece çiçekli gelmişti. Ondan sonra çiçeğini döktü. Küçük küçük yapraklardan ziyade bakın çok güzel bir şekilde yaprağını uzun vermişti. Hani tamam dedim, bu güzelim çok güzel oldu. İnşallah bu güzün ben bundan çiçek bekliyordum. Şimdi sıkıntıyı size göstereceğim arkadaşlar. Ve yeni çıkarttığı şu yaprağını çok hani beğenerek bekliyordum böyle. Kendisi güzelleşti. Yerine yurduna alıştı. Uzun bir yaprak verdi. Bu taraftaki de uzun verecek diye beklerken arkadaşlar maalesef ve maalesef yaprağında şöyle bir şeyler görmeye başladım. Ve ben dedim ki bu trips yani. Ve düşünün arkadaşlar, hani birçok arkadaşlarımız paylaşır. Yaprağındaki lekeler, özellikle taç yaprağını yemeyi pek bir seviyor galiba bunlar. Ve ben şöyle bir baktığımda sizlere de gösterebilir miyim bilmiyorum ama yaprağın arasında o böceği gördüm ben. Neredesin böcek? Şu an nerede? Bakın şu aralara doğru gidiyor galiba. Görüyor musunuz? Şuradaki siyahlık böcek. Arkadaşlarım bildiğiniz siyah yetişkin bir trips. Ben dedim ki yani bunu acaba ben mantar mı ediyordum? Güneş mi yaktı? Biliyorsunuz cam önünde bakıyorum. Ya gördüm, çok çok üzüldüm ya. Of. Şu yaprağın arasına bakar mısınız? Yaprağını götürmüş ne? Resmen götürmüş yani. Ve hemen buradaydı trips böceği de. Şu an nereye kaçtı? Şuradaki mi? Evet evet, buradaki arkadaşlarım, şu aradaki. Bakın yana kaçmış, görüyor musunuz? Ben bu güzelliği. Yani çok <laughs> hayvan öldürme taraftarı değilim tabii ki de, Allah korusun öyle bir vicdansızlığa şey değilim de şimdi bu böcek benim bitkim yediği için beni deli etti, tamam mı? Ben bu güzelliği bir şekilde uzaklaştırmam gerekiyor ve yaptığım tek bir şey var. Nem yağı. Yani şöyle bir suyun içine bir damlacık şey koydum arkadaşlar. Arap sabunu. Hani temizliklerde kullanıyordum ben evimde ya da makineye beyazlar attığımda genelde Arap sabunu koyarım ve güzel yaptığını düşünenlerdenim. Şimdi buna bir damlacık Arap sabunu koydum. Altındaki devamı su. Zaten seyreltilmiş bir Arap sabunuydu.
Bakın 10 damla, 2, 3, 4, 5, 6. Neyse işte fazla fazla koydum. Ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu bolca bu deterjan karışımlı, deterjan ve nem yağı karışımlı suyla sprey yapacağım. Bu bitkime kalsın artık burada, yapacak bir şeyim yok. Diğerlerine de bulaşır diye ödüm kopuyor. Sadece bunda. Yani baktım. Özellikle yeni gelenlere falan şöyle bir tekrardan baktım ki onlardan mı geldi? Hani nasıl oldu, nasıl olmadı? Bilmiyorum. Ne zaman gelmiş, ne zaman bu güzelliğin yaprağına konmuş onu da bilmiyorum ama büyük ayıp etmiş. Benim bitkim inşallah kötü olmaz ya. Bilmiyorum. İlaçlayacağım şimdi bunu. Bakın nem yağ ve Arap sabunu karışımıyla. Tamamen kafadan uydurduğum bir şey. Diğerlerini kontrol ettim. Gerçekten sonradan getirdiğim iki bitkim var. Tertemizler, yani bir şeyleri yok. Hatta bir tanesi şu vahşi kedi mi? O cinse benzeyen morlu beyazlı olan vardı ya. Ona da baktım, kendisinin gelişimi çok güzel, çok şükür. Ve içine bir tane yaprak getiriyor o da. Diğerini de kontrol ettim. Herhangi bir şekilde böcek izi, hasar hiçbir şey yok. Belki çiçeğinde bir şeyinde vardı bir tane de diğerlerinden bulaşan, oradan da getirmişiz olabiliriz yani, gerçekten olabilir. O da benim tamamen sabırsızlığımdan kaynaklanan bir şey. Onları belki de ayrı tutmam gerekiyordu. Belli mi olur çiçekçilerden, belli mi olur marketten, bilmiyorum. Bir yerden gelmiş. Yani olan bu güzelliğime olmuş. Şimdi bunu ilaçlayacağım arkadaşlarım. Ve içeridekilere de tedbir amaçlı bu suyun kalanını da onların yapraklarına falan şöyle geriden bir ince bir püskürtme yapacağım arkadaşlar. Hani ne olursa olsun şey yapmamak için. Bakın şöyle çalkalamayı da unuttum. Ağzını daha bir sıkılamam gerekiyor. Şöyle. Ya yaprak aralarına gidecek de yapacak bir şey yok. Onları artık birazdan kontrol edeceğim. Yani ya da peçeteyle falan silerim yaprak aralarını. Bakın görüyor musunuz? Aha böcek burada. Gösterebiliyor muyum? Sen misin benim bitkimi yiyen? Tırnağımın arasında kaldı be. Arkadaşlar minicik ya. Kız sen nasıl yedin o yaprağımı, nasıl öyle hasta bir hale getirdin? Şuna bakar mısınız? Gerçekten küçücük bu. Ama oradan çıktı bakın. Yaprağın arasından geldi. Şöyle gövdeye falan geliyor. Bu bitkim yaşar mı ölür mü tamamen Allah'a kaldı arkadaşlar işimiz. Ama burada kalacak birkaç gün boyunca. Havalansın istiyorum. Gerisi de ne olur gerçekten bilmiyorum.
Şimdi ben şu aralarını, araya giren bakın deterjanlı sularda falan her yerine bol bol geldi, görüyor musunuz? Şu aslında ince püskürtür ama geriden yaptığınızda ince püskürtür. Ben bunu sık sık bakın peş peşe yaptığım için yaprak aralarında biriken bütün su böyle bu aralara geldi. Görüyor musunuz? Ve sizlere söylediğim gibi araya biriken suları alacağım. Hani mümkün mertebe işte bizim niyetimiz orkideyi hayatta tutabilmek. Şu an böcüğünden arındırabilmek için diğerlerinin yanında olmayacak. Burada dışarıda bekleyecek. Hem havadar bir ortam hem de yaprak aralarına gelen şu sularını alacağım. Ama söylediğim gibi ne kadar tutabiliriz? Mantarsız, hastalık olmadan ya da bilmiyorum diğerlerine böcek geçirmeden ne kadar tutabilirim bilmiyorum. Aynı zamanda bakın şunu götüreceğim. Diğerlerine de böyle geriden bir spreyleme yapacağım. Hem yapraklarına temizlik amaçlı hem ne olur ne olmazdı. Hem Arap sabunu hem de nem yağı var. Faydası olabileceğini düşünüyorum. Hatta nem yağını birazcık daha arttırıp birkaç damla daha koyabilirim. Şimdi ben gideyim hemen bir tane mendil falan alıp geleyim. Şunun gövdesine giden suları temizleyelim biraz arkadaşlar. Evet, geldim. Videomu devam ettiriyorum. Durdurmadım. Çünkü neden biliyorsunuz, bazen kaydetmeme gibi bir problemlerle karşılaşıyorum. Bakın görüyor musunuz? Direkt uç kısmını şey yapıyorum. Yalnız var ya, yaprağı çok büyük bir derecede hasarlattırmış. Çok üzüldüm. Ya benim Torino'ma çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Araya giden sular gerçekten gövdeye doğru bayağı bir gitmiş durumda. Dışarı sızanlar sızmış şu kenarlardan, bakın şuraya biriken suların hepsi gitmiş, görüyor musunuz? Dışarıya sızan sızdı, içe giden gitti. Şu an yani biraz da geç kalmış olabilirim. Hani mendil getireyim derken. Mümkün mertebe alacağım ama kendisi ne olur bilmiyorum. İlaçlamaya şu spreyden bugün şimdilik yeter. Biraz da yarın falan yapayım da sonrasında gerçekten yaprağın uzayıp uzamayacağına göre ya da nasıl söyleyeyim, uzadığında temiz olur mu, uzar mı, uzamaz mı bilmiyorum, mantar olur mu? Buna göre biraz devam edeceğim. Böcek olup olmadığına gelip gidip kontrol ederim. Beni biliyorsunuz, kolay kolay hani bitkilerimi bırakmazdım ama birkaç gündür sadece takip etmiyorum. Hepsi o kadar. Ve şu güzelliğimi söylediğim gibi şu büyük yaprağı verdiği için çok mutluydum. Şu da diyordum ki hani çok güzel olur. Bu tarafa da uzunca bir yaprak verir diyordum. Ama nasip kısmet, bakalım bakalım. O yaprağı uzamasını devam ettirebilecek miyiz? Ne olur ne olmaz hiçbir fikrim yok. Tamamen kontrol edeceğiz arkadaşlar. Şöyle etrafında yapıyorum bilmiyorum. Olur ya. Deminki nereye gitti ben de bilmiyorum. Elimi şuralara sürtmüştüm. Kaybettim o böceği ama içeridekiler gitmesin de ne oluyorsa olsun diyeceğim şimdilik. Arkadaşlarım siz başka neler önerirsiniz? Sizce bu orkidemi kurtarabilir miyim? Ne diyorsunuz bu konuda? Biliyorsunuz ki görüşlerinizi açığım. Ne derseniz odur anam. Ama ya gerçekten çok üzüldüm. Güzelim inşallah bir şey olmasın. Bakın ortadan bir şey geldi. Nerede? Kameramı bulamıyorum. Galiba yavrusu arkadaşlarım. Bakar mısınız? Orta göbekten geldi bu. Evet, bildiğiniz mini minnacık bir yavru. Allah'ım Allah'ım. Oraya yavru edinmiş, yuva edinmiş. Bak sen ya, benim yaprağımı yemiş. Minicik tazecik yaprağımı. Aa, başka var mı acaba? Çok miniksin ya. Sen nasıl yedin onu o kadar öyle? Ya işte orkide bakan arkadaşlarımızın çoğunun da başına gelen bir şey. Ama benim başıma ilk kez geliyor. İyi kötü oradan buradan hani takip ettiğim arkadaşlardan gördüğüm kadarıyla müdahalemi edeceğim. Daha henüz hiçbir şekilde zirai ilaç kullanmadım. Allah gerek ettirmesin yani. Şöyle yapıyorum. Yaprağıma bakar mısınız? Gerçekten çok kötü bir durumda. Şöyle yaptığımda bir tarafı full yemişler. Of. Şöyle arkadaşlarım tekrar bir orta kısmı göstereyim size de. Ne diyorsunuz? Sizce bu orkidem uzatabilir mi yaprağını? Mantar olmasından da çok korkuyorum. Şimdilik bakın birazcık giden gitti, söylediğim gibi kabasını aldım diyelim. Suyun birikintisini ya da kurtarabildiğim yere kadar şöyle şu aralara mendille temizlemeye çalıştım. Havadar bir yer bir şekilde böyle kalsın bakalım. Sonra ne olacak bilemiyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Biraz keyifsiz bir video oldu. Diğerlerine bulaştırmayalım da gerisi hiç önemli değil. Arkadaşlarım sizin de eğer başınıza gelirse bakın şöyle küçücük küçücük yapraktaki şeylerden, beneklerden bakın bir tarafına baktım küçük küçük benekler var. Allah Allah dedim, yaktım mı ben bu yaprağı? Ne oldu ne olmadı derken arasında da böceği görünce tamam dedim, bu trips işidir yani. Düşünsenize normalde nem böcekler her zaman olur da bunun orta kısmında nem böceğini biliyoruz iyi kötü değil mi? Böyle grimsi bir rengi var. Bunun ortasındakini diye direkt siyah renkte görünce tamam dedim, bu orkidemi çıkarttığım gibi bir kenara koyup diğerlerini kontrol ettim. Yani şimdilik gözükürde bir şey yok. Sadece bu güzellik de vardı.
Ve söylediğim gibi bunu da çıkarıp ilaçladık. Elimizden geldiğince eldeki, evdeki malzemelerle bakmaya çalışıyorum. Nem yağı bütün aktarlarda var. Ve Arap sabunu da gerçekten yani eskiden gördüğüm kadarıyla daha yoğundu böyle. Nasıl söyleyeyim, bitkinin bakımında köklerinde yıkıyorlardı, yapraklarında yıkıyorlardı Arap sabunu suyla. Şimdi de yaprak temizliği gibi buna kattım. Biraz da nem yağı kattım. Öyle ilaçladık. Bakalım faydası olabilecek mi? İnşallah zirai ilaç kullanmamıza gerek kalmadan temizlemiş oluruz. Şimdilik yapacaklarımız bu kadardı arkadaşlar. Şimdi ben şu nem yağından şuna birazcık daha yoğunlaştırıp içerideki bitkilerimi arkadaşlarım tamamen tedbir amaçlı spreyleme yapacağım arkadaşlar. Bugünlük benim göstereceklerim bu kadardı. Hatta birkaç fıs daha buradakine sıkabilirim. Söylediğim gibi bakacağız bakalım, sonuçlar hep beraber görelim arkadaşlar. Vallahi şu an duadayım. Torino benimle kal. Yeniden görüşünce dek hoşça kalın, keyifle kalın arkadaşlar. İyi seyirler.